Evet.
Şimdi arkadaşlar burada ulvi bir amaç için bulunuyoruz. Şimdi bu gördüğünüz bir caminin çeşmesi. Ben bu camiye sürekli gelirim. İşte aşağıda bir yaşlı amca var lavaboda. Hep para ister. Bende de yok kardeş. Hep gelir böyle icraat yapamadan gideriz. Bugün de dedik bu saatte amca olmaz. Bir bedava işte bir şeyler yapalım falan. Hem onun için hem böyle camiye de girmiş olduk bu mevzuda. Şahsen yani birkaç arkadaş yolunu unuttuk da.
Ben değil abi, ben elimden geldiği kadar.
Ha, beş vakit, beş vakit namaz kılmasını bilir de pek kılamaz yani. Biz de öyleyiz.
İşim
Her neyse. İhtiyaç molası, su molası, saç böyle hafifleyelim dedik yani kameraya falan çıktığımız için. Ve yer tespiti yapıyorduk. Şimdi biz bir yerlere yazalım dedik. Şimdi cami avlusuna da kanki forum yazılmaz.
çarpılır.
Müslümanız forum yazılır. O da bizde yok. İnşallah ileride onu da açarız. O zaman gelir. Buraya yazar, onu da sizlerle paylaşırız. Kardeşim eklemek isteyeceğin ayrıca bir şey var mı?
Abi yok, admin webmaster'ım, utandım abi, başka <laughs> tut ya.
Tamam abi, kapatalım.